Çarpım tablosu turnuvası 6 başlıyor. 7 kere 6.
42.
Evet, Şura önce söyledi. Boran belki geri dönüşlerde getirebilirler senin. Peki devam edelim. 5 kere 5.
25.
Evet.
Üç kere söyleyen yanlış.
Evet, 3 yanlış söyleyen eleniyor çocuklar. 3 kere 8.
24.
24. Evet. Devam edelim. 6 kere 5.
30.
Evet. 30. 9 kere 5.
45.
Evet. 7 kere 8.
56.
56. Evet. 7 kere 7.
49.
Evet. Arkada bir şey oldu. Ne oldu?
Öğretmenim ben de
Evet, Şura Necmi ile eşleşmiş. Çağatay Ceyda ile onun heyecanı sardı galiba. Peki devam edelim. Devam edelim. 9 kere 3.
27.
Evet, 27. 27. 6 kere 6.
36.
Evet, Gökçe bildi. 5 kere 4.
20.
Evet. 9 kere 9.
81.
Evet, Arif önce söyledi.
Ben daha da yok.
Evet, 8 kere 9.
72.
72.
Evet, 72.
Ben. Hayır Rabia. Rabia.
Rabia önce söyledi, ben öyle duydum. Evet. Devam ediyoruz. 8 kere 6.
48.
Evet, 48. 3 kere 7.
20.
Evet. Çok hızlı bir şekilde. 9 kere 4.
36.
Evet.
42.
36.
Öğretmenim.
Aa, geldik şimdi.
Büyük final gibi bir şey oldu.
Büyük final gibi bir şey oldu diyorsun.
Öyle olmuştu öğretmenim çarpım tablosunda da.
Bakalım kaç kız kalmış? 5. Kaç erkek kalmış? 5, 8. Oo, erkekler 8 kişi. Peki.
Ay
Heyecan dorukta.
çok korkuyorum öğretmenim ben ya.
Evet. Peki soralım.
Öğretmenim söylemeyin.
<laughs>
Söylemeyin öğretmenim, söylemeyin.
Ama soracağız.
Öğretmenim sormayın.
Ceyda, sana ne oluyor?
Öğretmenim Çağatay'la yarışırsın çok kötü.
E tamam, daha sıra sizde değil.
Öğretmenim yer değişti oldu.
Soruyorum. 4 kere 8.
32.
Evet. Şura çok zorlu bir rakibi eledi. Aa, Şura hem Boran'ı hem Efe Necmi'yi yolladı. 7 kere 6. Aynı anda. 6 kere 3.
27. 18.
Evet, 18.
Öğretmenim liderim de gitti.
Ceyda da gitti.
Benim bu başka.
Peki devam edelim. 4 kıza 7 erkek. Soruyorum. 7 kere 9.
56.
Evet 63.
Öğretmenim 8.
Evet soruyorum. 6 kere 9.
54.
Evet. Semih sen Resul abin geldiğinde burada mıydın?
Evet.
Videomuzu izlerken niye utandın?
Bilmiyorum.
Resul abiniz bakıyor kim söylüyordu onu falan diye herkes utanıyor, kafasını saklıyor.
Ben utanmadım ama. Ben de utanmadım.
Sen Çağatay sen utanmadın gördük. Hatta sen ne demiştin? Murat Boz'dan da mı yakışıklıyım ben demiştin. <laughs> Peki. Selamlarınız gitmiştir inşallah. Peki soruyorum. 2 kere 9.
18.
Evet Aleyna önce söyledi. Evet. Hiç beklemiyordunuz böyle basit bir soru değil mi?
Evet.
Evet. Peki başka bir tane soralım. 8 kere 8.
64.
Evet. Kızlar başladılar. 2 kişiyi yolladılar.
Elini yenersen ben kalkarım.
Eren'i yenersen evet Çağatay'la eşleşiyorsun.
O zaman yen ben hiç daha iyi.
Evet Tuna da diyor ki yenme hiç daha iyi diyor.
Ahmetcan abime selamımı söylüyor.
Ya Eren şu selam sabah işini bırakalım. Peki soruyorum. Bu arada videolarımızı eğitici buluyor musunuz?
Evet.
Evet.
Eğlenceli.
Sonuçta oyunlarla da öğrenme şekli olabiliyor. Biz bunu kanıtlama çabasındayız değil mi? Mesela bir oyunla bir çarpım tablosunu herkes ezberleyebiliyor rahat bir şekilde veya bir zıt anlamlı, eş anlamlı kelimeleri veya bir çarkıfelek bilgi yarışmasıyla çalışıp gelebiliyorsun. Bir oyun yarışma şeklinde dersleri daha eğlenceli bir şekilde öğrenebiliyoruz. İnşallah faydalı oluyordur. Peki. <laughs> Çok heyecanlı. Orada Ceyda ve Zekiye heyecandan ölmek üzere. Evet soruyorum.
Hayır.
8 kere 5.
40.
Evet.
Tuna niye yandın?
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Yine Şura böyle tek başına kalmıştı sanki. Şura olmuş muydu böyle bir şey?
Evet.
Evet çarpım tablosu kaçtaydı?
5.
4 mü 5 mi?
5.
4 de diyorsunuz. Vallahi ben unuttum.
Öğretmenim boşuna Sevinmesinler, hepsini alıp götüreceğim işte.
Ne diyorsun?
Yenerse sevinmesinler. Yenerse
Oo, Şura o kadar iddialı ki diyor hepsini diyor yollayacağım diyor yerine.
bir öğretmenim. Ama bu sefer Aleyna'ya götüreceğim. Ceyda'yı bir kere getirmiştim, hemen elendi. Hayır.
Ceyda bu konu hakkında ne diyorsun?
O benim.
Şura diyor ki bu sefer Aleyna'yı isteyeceğim diyor. Çünkü diyor Ceyda diyor tekrar elenmişti diyor.
Dörtte, öğretmenim dörtte Ceyda yerine Aleyna'yı çağırsaydım çok üzülecektim.
Peki.
Üzülecek.
Soruyorum. <laughs> Evet. Şura milyonlar seninle beraber diyeceğim ama en fazla 30 kişi var sınıfta. 30 kişinin 15'i kız desek 15 kişi seninle beraber. Peki. 6 kere 7. Aynı anda. 4 kere 9. Evet. Evet Şura. Aleyna geri geliyor.
Hayır, Şura bende. Hayır.
Hayır o arkaya gitti artık. Aleyna sana geldi. Peki. Şura dediğini yapmaya başladı. Bir kişiyi yolladı bakalım. Devam ettirebilecek mi?
Aleyna pazarlık.
Evet, Çağatay Aleyna ile pazarlık yapma peşinde. Kamerayı böyle çevirdiğim an hemen öyle bir pazarlık yok tabii ki. Zaten Aleyna böyle bir şey yapmaz seninle. Değil mi Aleyna? Peki soruyorum. 7 kere 3.
21.
Evet. Şura yine tek kaldı.
Bravo.
Evet. Evet Ceyda, senin sesin çok geliyor buraya. Tamam heyecanlısın ama sessiz olalım. Evet Aleyna, Ceyda'yı getirmedin, Aleyna'yı getirdin. Aleyna da pek yardımcı olmadı gibi Şura.
Öğretmenim alt tarafı birini yenecekler ya.
Peki ama yenecekleri kişiler öyle yani kolay kişiler değil. Peki Şura bir daha yenersen bir kişiyi daha getireceksin. Bu sefer kimi düşünüyorsun?
Öğretmenim hiç bilmiyorum. Zaten Çağatay'ı yenersek diğerleri kolay ki.
Diyorsun.
Evet öğretmenim.
Oo Emir.
O kadar zor.
Seni tanımıyor bunlar Emir. Emir'in kaç tane şampiyonluğu var sen biliyor musun?
Öğretmenim en çok benim şampiyonum var. Şampiyonum.
<laughs> Evet, bir de kelimeyi söylerse tam olacak.
Öğretmenim ben çok karıştırıyorum.
Peki. Çok şan var değil mi? Neyin vardı senin çok?
Mimi. Şan
<laughs> Neyin vardı Şura, bir daha söyler misin?
Öğretmenim.
Şampiyonluk.
Şampiyon.
Evet. Peki. Soruyorum.
8 kere 4.
32.
Evet. Şura yani otomatiğe bağladı. Sanki bir çarpım tablosu makinesi kendisi. Evet. Bu kadar iltifattan sonra bir teşekkür ederdin herhalde Şura.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet. Evet Şura, bu sefer kimi istiyorsun? Çocuklar, Şura karar verecek. Ben de az önce baktım, dedim ki Naz nerede? Naz meğersem Ceyda'nın yanında oturuyormuş.
Öğretmenim erkek.
Evet. Kimi seçiyorsun?
Ceyda.
Ceyda geliyor. Ceyda.
Geldim. Bana köpeğin yanına.
Evet. Peki Ceyda geldi.
Evet ya çok.
Ceyda rakibin Efecan.
Evet. Kaldı.
Bakalım Ceyda şuraya yardımcı olabilecek mi?
İnşallah olur.
Çocuklar nedense bu çarpım tablosu gerçekten çok heyecanlı oluyor.
Evet gerçekten.
Evet. 4 kere 7. Evet 28. Efecan söyledi. Efecan. Şura şu an düşünüyor kara kara, kimi getirsem kurtaramadı beni diyor. Peki Eren'le karşılaştın. Soruyorum. Bugün çok değişik bir oyun oluyor. Evet. 6 kere 3.
28.
Evet, erkekler kazandı.